Çocuklar, nasılsınız? Tatil nasıl geçiyor? Mutlusunuz umuyorum. Keyfiniz yerinde. Ben sizleri şimdiden çok özledim. Bu nedenle sizlere hatırlatma yapmak istiyorum. Hazırladığım soruları tekrar amaçlı hep birlikte çözeceğiz. Şimdi rahat bir masaya oturun, elinize kağıdınızı, kaleminizi alın. Birlikte bakalım neler çözeceğiz. Başlayalım mı? Hadi bakalım, kolay gelsin. Çocuklar, şimdi paydaları eşit kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yapıyoruz. 7 bölü 10 artı 3 bölü 10 eşittir. 7, 3 daha 10. Ortak paydalardan bir tanesini yazıyoruz. 10 bölü 10. Hatırlayın bakalım, 10 bölü 10 nasıl bir kesirdi? Bileşik kesir değil mi? Bileşik kesirlerin içinde mutlaka en az bir tam vardır. 10 10'a bölündüğü zaman bir tamdır. Evet. Pay ve paydası birbirine eşit olan bütün kesirler bir tama eşittir. Bir alıştırma daha yapalım. 8 bölü 7 artı 5 bölü 7 eşittir. 8 5 daha 13. 13 bölü 7. Nasıl bir kesirdir? Hatırlayın bakalım. 13'ün içinde 7 var mıdır? Tabii ki vardır. Aslında bu bizim konumuz değil ama biz bunu sınıfta yaptık. Çoğunuz anladı. Evet, 13'ün içinde 7 bir defa var. Ne artar? 6 bölü 7. Nasıl okuyorduk bunu? 1 tam 6 bölü 7 ya da 1 tam 7'de 6 diye okuyorduk. Evet, şimdi çıkarma yapalım hep birlikte. 9 bölü 12 eksi 4 bölü 12. Dikkat edin, paydalarımız eşit. Daha ileriki sınıflarda paydaları eşit olmayan kesirlerle toplama çıkarma yapacaksınız. Ama onu 5 ve 6'da. Evet, şu anda biz paydaları eşit kesirlerle çalışıyoruz. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Ortak paydalardan birini alıyoruz. 12. 5 bölü 12 kesri, hatırlayın bakalım. Nasıl kesirdi? 5'in içinde 12 var mıdır? Hayır. Olamaz değil mi? O halde bu bir basit kesirdir. Bunun içinde asla tam sayı olamaz. Bir tane daha yapmak istiyorum. 8 bölü 11 eksi 3 bölü 11 eşittir. 8'den 3 çıktı. 5 kaldı.
Evet, paydalardan birini aldık. Nasıl bir kesir çıktı? 5 bölü 11. Tabii ki basit kesir. Payı paydasından küçük olan kesirler basit kesirdi. Hatırladık değil mi hep birlikte? Evet, şimdi kesirlerle ilgili problemler yazıyor muyuz? Evet, problemler. Birinci problemimizi yazıyorum. 80 sayfalık, evet, bir kitabın yazıyoruz değil mi? 3 bölü 5'ini okuyan Ali'nin 3 bölü 5'ini okuyan Ali'nin okuyacağı, evet, kaç sayfa kitabı kalmıştır? Ya da kaç sayfası kalmıştır diyebiliriz. Evet, ne yapıyorduk çocuklar? 80'i 5'e bölüyoruz. 8'in içinde 5 bir defa. 1 kere 5 5. 8'den 5 çıktı 3. 0'ı indirdik 30. 30'un içinde 5 6 kere. 6 kere 5 30. Evet, 30'dan 30 çıkarsa ne kalır? 0. Biz bunu sınıfta değil mi? Evet, zaman kazanmak adına bu şekilde yapıyorduk. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi 16 sayısını 3 ile çarpalım. 3 kere 6 18. 3 kere 1 3. 1 de elde. Evet, 48 sayfasını okumuş. Okunan sayfa sayısı. Peki bizden ne istediler? Ne isteniyor bizden? Ali'nin daha kaç sayfası kalmıştır? Evet, kitabımız kaç sayfaydı? 80. 80 sayfanın 48 sayfasını Ali okumuş. Çıkarıyoruz. Ondan 8 çıktı, 2 kaldı. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. Evet, 32 sayfa kalmış.
Peki çocuklar, bazı arkadaşlarımız bunu diğer yoldan çözmeyi istemişlerdi. Hatırlayınız. Biz buna birinci yol diyelim. İkinci yoldan nasıl çözeceğiz? Bir onu tekrar etmiş olalım. Evet, Ali 80 sayfalık kitabın 3 bölü 5'ini okumuş. Peki 3 bölü 5'ini okuduysa kitabın tamamını kesir olarak nasıl gösteriyoruz? Bakın paydada 5 var. Paydaya göre bunu değerlendiriyoruz değil mi? Paydada 5 varsa kitabımızın tamamı 5 bölü 5'tir. Ne kadarını okumuş? 3 bölü 5'ini. O halde 5 bölü 5'ten 3 bölü 5'i çıkarırsak 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. 2 bölü 5'i kalmış. Evet, kalmış. Bizden istenen ne? Okuyacağı kaç sayfası kalmıştır diyor. O halde ne yapmamız gerekir? 80'in 2 bölü 5'ini bulacağız. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu problemin çözümünde ikinci yolu tercih etmişlerdi. Kitabımızın tamamı nedir? Paydaya bakıyoruz. 5 ise kitabın tamamı 5 bölü 5'tir. Paydada 4 olsaydı kitabın tamamı 4 bölü 4 olacaktı. O halde 5 bölü 5'ten okuduğu 3 bölü 5'i çıkarıyoruz. 2 bölü 5 sayfası kalmış. O halde kitabın tamamı 80 sayfa ise 80'in 5'te 2'sini bulacağız. 80'i 5'e bölelim. Daha önce de bölmüştük. 16. Ne yapıyoruz? 16 ile 2'yi çarpıyoruz. 32 sayfa kalmış. Peki sonuç değişti mi? Hayır. İki sonucumuz da aynı. Evet, siz de yapmışsınızdır umuyorum. Şimdi evet, kesirlerle ilgili başka bir probleme geçelim. İkinci problemimiz, yazıyor muyuz? Evet. Oya'nın annesinin yaşının, evet, 3 bölü 4'ü 3 bölü 4'ü 27'dir. 27'dir. Evet. Buna göre Oya'nın annesi, buna göre Oya'nın annesi, yazıyoruz değil mi? Kaç yaşındadır?
Soru işareti koymayı unutmuyoruz. Unutanlar var arada, biliyoruz değil mi? Unutmayalım lütfen. Evet, şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi 4'te 3'ü 27 ise ne yapacağız çocuklar? Burada bir ters işlem var. Hatırladınız mı? Gördüğünüz gibi ters işlem yapıyoruz. Biz 27'nin 4'te 3'ünü bulmuyoruz ki. 4'te 3'ü 27 olan sayıyı buluyoruz. O halde 27'yi 3'e bölüyoruz. Evet, 2'nin 3'ünde 3 yok. 27'de 9 kere, 3 kere 9 27, 0, 0. Ne yapacağız şimdi? 9 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 9 36. Oya'nın annesi 36 yaşındaymış. Evet, şimdi bir problem daha çözelim mi? Evet, son problemimizi de çözelim. Cebimdeki paranın, evet yazıyoruz. Cebimdeki paranın önce 1/5'ini, sonra 2/5'ini harcadım. Cebimde 10 TL kaldı. Acaba harcamadan önce kaç liram vardı? Kaç TL vardı? Evet, soru işaretimizi de koyalım. Önce harcadığımız parayı bulalım mı? Evet, 1/5'ini önce harcadım. Artı 2/5'ini daha sonra harcadım. Evet, 1, 2 daha 3/5 TL nedir? Sonucu yazmayı unutmayalım değil mi? Ben bunun üzerinde çok duruyorum. Evet, harcanan para bu. Harcanan. Evet, harcanan TL. Peki paramızın tamamı ne kadar? 5/5 paramın harcanmadan önceki tamamı. Peki ben bunun 3/5'ini harcamışım.
Ne kaldı? 5'ten 3 çıktı. 2 bölü 5 TL kaldı. Peki bu 2 bölü 5 neye eşit? Cebimde 10 TL kaldı diyor. Kesir olarak 2 bölü 5 kaldı. O halde nasıl düşünelim? 5'te 2'si 10 lira olan paramın, şöyle diyelim mi? 2 bölü 5'i eşittir 10 TL ise tamamını bulmak için ne yapıyorduk? Yine ters işlem yapıyorduk. O halde ne yapıyorum? 10'u 2'ye bölüyorum. 5. 5 ile 5'i çarparsak 5 çarpı 5 eşittir 25 TL'm varmış. Oldu mu? Aferin. Başarılar diliyorum. Çok güzel. Matematik dersinden çok büyük zevk aldığınızı biliyorum. Teşekkür ediyorum çocuklar. Evet, size son kez sayı doğrusunda kesirleri göstermek istiyorum. Önce bir sayı doğrusu çizelim mi hep birlikte? Evet, çiziyoruz. Evet, sıfırdan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 parça. Şimdi çocuklar, bir bütün kaça bölündü? 1, 2, 3, 4. Hadi bakalım ikinci bütünümüzü de yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi istediğim iki noktaya A ve B harflerini yerleştireceğim. Evet, burada A. Evet, bu noktaya da B harfini koydum. Sorumuz şöyle. A ve B harfine denk gelen kesir sayılarının toplamı kaçtır? Önce A'yı bulalım. Bir bütün kaç parçaya ayrılmış? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4. O halde paydamızda 4 var. Peki A noktasına kadar kaç parçası alınmış? 1, 2. Demek ki A noktası 4 parçadan ikisi. 4'te 2. Artı B'ye bakalım. Kaç parça almış bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde 4'te 6. Topluyoruz. 2, 6 daha 8. Evet, ortak paydalardan 4'ü alıyoruz. 8 bölü 4. Ne hatırlattı 8 bölü 4 size? 8'in yarısı 4 mü? O halde 8'in içinde 4 2 defa var. Evet, bu 2 tama eşittir.
Evet, biz kesirlerde konumuz değil ama sadeleştirmeyi de öğrendik değil mi? Evet, 8'i 4'e bölersek 2 tam. Evet çocuklar, hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum benimle beraber bu çözümleri gerçekleştirdiğiniz için. Başarılar diliyorum hepinize. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın, hoşça kalın.